Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir videodayım. Arkadaşlar Demir Prime kanalına hoş geldiniz yani. Arkadaşlar normalde size bugün ne söyleyeceğim? Acaba bugün ne şey yapacağım? Yani sen, ne bugün neredeyim onu söyleyeceğim. Yani size bunu sormam mantıksız bir şey. Ama soruyorum. Birazcık mantıksız olsa bile. Ee, aklıma bir tek bu geldi ama arkadaşlar merak etmeyin. Ama şimdi bugün neredeyim? Bugün harika bir şey yapacağız arkadaşlar. Bugün ben neredeyim onu tahmin edin. üç dakika süremiz var. Arkadaşlar yorum bölümüne yazabilirsiniz isterseniz arkadaşlar. Bugün e, size söyleyeceğim cevabımı Mersin'deyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şimdi iki soracağım. Acaba bugün biz bu, bu zamandan sonra nereye gideceğiz? Hemen e, üçe kadar sayacağım, yazabilirsiniz arkadaşlar. Adana'ya gideceğim arkadaşlar. Birazcık daha süre vereceğim size bir sonraki soruda arkadaşlar. Sence bu denizin adı ne? Karadeniz mi? Ege Denizi mi? Akdeniz mi? Hadi arkadaşlar. Birazcık bekliyorum. Evet arkadaşlar, doğru cevap Akdeniz'de arkadaşlar. Burada burada bir kara batak olmadığı için e, bilebilirsiniz arkadaşlar. Yorum bölümüne de yazın. Aa, şu cevap var, şunun adı diye. Arkadaşlar sıradaki sorumuz geliyor. Hazır mısınız arkadaşlar? Bu sefer e, matematiğe geçiyor. Ay, bu sefer ya da arkadaşlar bu sefer e, manzaraya geçelim. Sence burada en yakın olan şey hangi şeydir? Yani burada aslında benim gördüğüm şu anda manzara hangi şeydir çok iyi bilirsiniz ama bunu süre vermeden bilebilirsiniz arkadaşlar. Birazcık bekleyeceğim. Kolay bir soru bu.
Arkadaşlar birazcık bekliyorum. Süreniz doldu arkadaşlar. Ve manzaram buydu. Ama bildiniz bence arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar bu arada size harika bir oyun sunmak istiyorum. Ozmo Adventure'la artık istediğiniz kadar yarış oyununun tadını çıkarın. Yeni çıkan oyunlarıyla oynayın, yarışıyla ve macerayla geçsin ve bahçıvanlığı da unutmayın. Arkadaşlar Ozmo Adventure'ı indirmelisiniz mutlaka. Çok eğlenceli bir oyun arkadaş. Ben oynuyordum arkadaşlar. Arkadaşlar sıradaki sorumuz geliyor. Ee, tamam mı? Arkadaşlar şimdi sıradaki sorumuz, şu anda burada ne sürüyorlar? Bir taşıt. Deniz taşıt. Arkadaşlar bu birazcık zor. O yüzden size fazla süre vereceğim. Aksi takdirde. Arkadaşlar birazcık bekliyorum. Arkadaşlar fazla süre veriyorum size. Arkadaşlar süreniz bitti, kanoydu. Birazcık bunu bilenler vardı, çok zekiler. Bu çok zekiler bilebilir bunu arkadaşlar. Hava da çok sıcak. Burası Adana'daki gibi sıcak kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar İstanbul videom beğendiniz mi? Çekmiştim. Onu beğendiniz mi? Arkadaşlar eğer bu videoya beş bin like gelirse e, bu videonun e, şey kayak şey böyle bir hani onu bin dolarla e, bir doların yarışmasını yaparım bir arkadaşımdan. Tamam mı arkadaşlar? Ama her şey sizin elinize bağlı. Arkadaşlar bu arada sıradaki sorumuza artık geçelim mi? Sıradaki sorum bu son sorumuz arkadaşlar. Sence bir bu sefer arkadaşlar ne soracağım biliyor musunuz? Çok garip bir şey, tamam mı? Sence denizimizde kaç tane balık vardır? Arkadaşlar ben tahmin edebiliyorum sanırım. Tahmin ediyorum arkadaşlar. Tamam. Şöyle veriyorum. Veriyorum. Süreniz bitti. Bin balık bence arkadaşlar, onu söyleyeyim. Neyse arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve yorum yazmayı da bay bay.